Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bizlere bir destek olursanız çok sevinirim. Maşallah adamın kuşu ne oynadı be. Allah esirgesin. Evet arkadaşlar, bu konargamızı düşürmüştük. Burayı tip kümesi yaptık. 5 takım tipimiz var burada. Daha buraya ızgara falan bırakılacak. Burayı güllü kümesi yaptık. Bir takım kırmızı güllümüz, bir takım beyaz güllü, bahri güllü var. Burayı gündüzcüler kümesi yapacağız. İnşallah. Burayı tutsak ve karantina bölümü yapacağız. Tabii ki daha buranın şeyi yapılmadı. Bu seyyarını yapmadım daha. Seyyarını yapacağız bugün inşallah. Nasip olursa. Arkadaşlar buraya da şey düşünüyorum. Biraz buraya tel çıkacağız. Yani şu borunun dibine kadar. Oradan yukarı şöyle. Yani konargamız mesela 2.25 ya. 2.25 değil de 1.25 şeklinde telli bölüm yapmak istiyorum. Hani aldığımız garip kuşları veya hediye gelen yavruları örnek veriyorum. Aldığımız zaman buraya bırakalım. Etrafı en az buradan bir 10 gün etrafı görsün. Görsün ki hani sağa sola inip de bizi madara etmesin. Etrafı görsün adam akıllı iyice. Ondan sonra gelsin burayı bulsun, teli bulsun. Yani burayı da net bir şekilde görür yani etrafı. Zaten şu binaları görse yeter. Hani gezerken binayı gördü mü bulur diye düşünüyorum. Çitlerimiz kapalı. Şimdi uçanlarımızı açalım. Burası bu şekilde olacak inşallah. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Düşüncelerinizi yorumlara belirtseniz sevinirim. Aslan parçaları. Hele bir çıkın hele. Şu sarı var ya yakaladığımız arkadaşlar, 63'müş. Ayağında 63 yazıyor. TGF markasında Urfalı. Onu bırakalım bakalım. Kanadını dün akşam çözdüm. Bugün açıldığının farkında sanırım.
Başka burada şu beyazı bastırdık. Koltuk tutsaydı. Bir de şu Serkan abimizin bize hediyesi var. Tahta kanat oldu geoposta. Bu ikisini bırakalım bakayım. Hadi çıkın bak. Hadi. Yavaş bir sakin olun ya. Bir sakin olun. Arkadaşlar bu aralar bir atmaca var. Akıl işi değil ya. Kuşlar yerde duramıyor ya. Evet, geopostayı da kaldırdık. Sarıyı da kaldırdık. Burada kanatlı kuş kaldı mı? Kalmadı. Altta kuş görsünler ki fazla açılmasınlar. İki tane garip kuşumuzu bıraktık bakalım. Ama o sarı keşfir gibi olan da yakaladığım kuş da ne filtre izi vardı ne bir şey vardı. Direkt bıraktık ama. Bakalım şu anda kuşla güzelce uçuyor. Şunları içeri alalım da. Şu an arkadaşlar havada net 21 tane var. Net. Hadi geç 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 geç. İnşallah iki tane daha ekleyeceğiz bunun içine. Geç. Hadi kız sen de hadi. Hadi kız koş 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 koş. Koş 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 koş. Aferin aferin aferin. Aferin hadi. Ha. Adamsın sen. Nereye gitti uçanlar? Oradalar. Önceden bizim kuş arkadaş yemlediğimiz zaman akşam sabah kapıyı açar açmaz basıp gidiyorlardı. Memleketi geziyorlardı. Şimdi içerisine kuş ekledik. 21 tane oldu şu an. 12 taneyken ne güzel gidiyorlardı.
Vallahi gidiyorlardı. Gelirken de boş gelmiyorlardı ama nedense yani yeni kuş ekleyince kuş gitmez oldu. Yavrulardan dolayı mı? Yoksa başka bir şeyden dolayı mı bilmiyorum. O tarafa sarmayın ya. Akşam uçuruyorum bakın arkadaşlar. Harbi diyorum, akşam uçuruyorum. Zerre o tarafa sarmıyorlar. Yani gündüzde uçurduk mu zaman direkt o tarafa sarıyorlar. Ne varsa o tarafta. Sarmayın arkadaşım oraya ya. Sarmayın ya. Binayı sarmayın. En sevmediğim şey ya. Şaka maka 21 tane oldu. 12 taneden. Helal olsun. Var mı arttıran? İki yavrumuz kayboldu. Kaybolmasaydı, pardon, 4 yavru kayboldu burada şu an. Yani yenilerde 4 yavru kayboldu. 4'ü de kaybolmasaydı 25 tane uçuyordu şu an. Ama maalesef olsun. Buna şükür baba, buna şükür. Zayiat vermeden olmuyor yani maalesef. Çünkü etrafımız sıkıntılı, sorunlu, problemli bölge olduğu için. Sık yapma lan. Çekilelim, konacaksanız gelin konun. Arkadaş, en son gelip konan kara keşpir yani ilk etapta konmaya çalışıyor ya. Oğlum ne oldu size lan? Gel.
Evet, bastırdık arkadaşlar. Göğposta burada. Sarı keşmir gibi olan kuş burada. Sarı alaca diyelim. Biliyorum konargamız çok pis gözüküyor. Kuşlar net gözükmüyor. Farkındayım. Halledeceğim arkadaşlar. Lütfen biraz zaman tanıyın bana. Halledeceğim inşallah. Maşallah sizlere. Ne oldu kızlar? Ne oldu? Burada göv erkek, beyaz erkek, bir de kara keşmir erkek. 3. Bir de sarı kanat erkek. 4. 21 kuştan 4 erkek var. Gerisi dişi. Olsun, sıkıntı yok. Gariplerimizi bastırmış bulunmaktayız. Kümeslerimiz nasıl olmuş arkadaşlar? Valla buraya da tahtamız yoktu maalesef. Tel de yok. Plastik yok. Çinko var parça parça, o da buraya çok kötü bir görüntü oluşturur diye böyle bir görüntü oluşmasını sağladık. Mecbur ne yapalım, halıyla kullanmadığımız bir halı vardı. Hem sıcak tutar dedi eşim. Onun da fikrini aldık. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Nasıl olmuş? Eski konarga şöyleydi ya. Şimdi bak böyle. Rahat rahat çekebiliyoruz. Eskiden şu hastane gözükmüyordu bile buradan. Konargadan dolayı.